Merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün neydi? Arkadaşlar asıl arkadaşlar bu oyun full sürümü paralı. Fire indir falan yazıyor. Onları indiriyorsunuz ama bir kıtasını yapabiliyorsunuz. O 8 galiba ya da daha çok kıtalı. İşte o arkadaşlar tek bir kıtasını yapıyorsunuz ve bir ikinci kıtasına geçemiyorsunuz. Çünkü diyor ki oyunu satın alın da işte yükleyin diyor. İşte biz de bunun APK'sini indireceğiz. İlk önce Google'e şu adı neydi? Adını unuttum. Bridge John S T R Tor APK yazdığımızda arkadaşlar cephede olacak. O bir dakika. Şuradan cephede .net'ten indirdim ben. Şu bu da aynısı. Bu başka. Aynı oyun ama oyunun sürümü başka. Evet bu arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun. Şuraya kopyalayalım. Lanet olsun. Lanet olsun. Şu bakabiliriz. Çıkalım. İşte arkadaşlar o siteye girdiğimizde altta telefona indir ya da tablete indir yazacak. İndikten sonra arkadaşlar yine doğru tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu açıyorsunuz. Şuraya yükleye tıklıyorsunuz. Ve iş bitiyor.
Evet. Arkadaşlar şöyle oyuna girelim. Başlıyor. Birinci levelin içinde 5 tane işte odundan bir şeyler, işte arabalar falan geçtiriyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun ikinci kıta dediğim şu, birinci kıta, ikinci kıta, üçüncü, dördüncü, beşinci şey gördüğünüz gibi. Ama birinci kıta oynayıp ikinci kıtaya geçemiyoruz. Gördüğünüz gibi oynayabiliyoruz. Oynayalım. Devam et diyelim. Ben oynamıştım çünkü birinci kıta bitirmiştim. İkinci kıtaya geçmiştim. Gördüğünüz gibi odundan yapacağız. Evet. Dağılıyor. Nasıl arabayla gidelim? <laughs> Saçma sapan şeyler. Odundan iş yapılır mı ya? Çökecek. Çökecek. Aç hadi. Evet. Sonraki falan oynuyorsunuz böyle. Şimdi çıkalım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. En son olarak da abone olmayı unutmayın.